Ben İsmail Durmaz, Göçbeyli Mahallesi çiftçilerindenim. Burası Bakırçay Havzası'nın en verimli topraklarından olan Göçbeyli Ovası. Bu görmüş olduğunuz ürün de pamuk ürünü. Pamuk çiftçisi, üreticisi maalesef bitti. Çünkü geçen yıl <clears throat> 7,5 liraya kullandığımız mazotun fiyatı bu sene 27 liraya çıktı. Geçen yıl 200 liraya aldığımız gübre bu sene 800 liraya çıktı. Geçen sene bunu hasat ederken makineyle hasat ediliyor. Makine hasatı 300 liraya dekar hasat edilirken bu sene 1000 liraya hasat ediliyor. Geçen yıl pamuğun fiyatı 26 liraya kadar çıktı. Şimdi geçen yıl 7,5 liralık mazotla ucuz gübreyle <clears throat> mal ettiğimiz bu pamuk bu sene 26 liralık 27 liralık mazot, 800 liralık 1000 liralık gübre, ilaç, tohum. Şu anda da pamuğun fiyatı 15 lira olduğu için zarardayız. Şu tarlanın kirası, bir dönüm tarlanın kirası 5000 lira. Yani şunu söylemek istiyorum. Pamuk çiftçisi bitti. Türk tarımının altına dinamit koydular. Ya, bitik durumdayız. Ne yapacağımızı bilemiyoruz.
Merhabalar, Cem Durmaz ben. Göçbeyli Mahallesi'nde ben de amcam gibi çiftçilik yapmaktayım. Genç çiftçilerden birisi olaraktan çok mağdur olmuş durumdayız. Çünkü geçen yıl amcamın da bahsettiği gibi aynı mazotu bu sene aynı litrelerde ve aynı fiyatlarda maalesef alamıyoruz. Gübreyi 200 TL bandında alırken bu yıl 1000 TL bandında alıyoruz. Ve hava şartlarının da kurak gitmesi sebebiyle verimlerimiz çok düşmüş durumda. Yani maalesef para kazanamıyoruz. Bir ekstra soracağım soru ise Temmuz-Ağustos ayında 25-30 TL bandında olan pamuk neden 2 ay sonra bilerek 13 ve 11 TL bandına düşürüldü? Bunu çok merak ediyorum ve sorumun cevabını almak istiyorum.
Benim ismim Feridun İçöz. Bakırçay Havzası'nda orta ölçekli bir çiftçiyim. Aynı zamanda 50 büyükbaş hayvanım var. Bu tarım politikalarına geldiğimiz zaman bu pamuktaki fiyat istikrarsızlığı bizi büyük bir ölçüde mağdur etti. Ürün planlanmasındaki hatalar dolayısıyla mesela devletimiz %150 enflasyon olduğu bir şeyde pamuk Prim desteğini 3 seneden beri 1100 lirada bırakıyor. Yani bunu mantığımız almıyor bizim. Bu aradaki farkı sübvansiyon etse bize, mesela 3000 liraya çıkarsa çiftçi yine bir rahat bir nefes alır. Bu seneki tarım politikası yeni sene ekilişleri de düşürür. Bu çiftçiyi kaybederler. 1 milyon ton Türkiye'de üretim olduğunu söylüyorlar. 1 milyon ton da dışarıdan ithal edileceğini söylüyorlar. Madem ithale gerek var da bizim ürettiğimiz mahsul niye para yapmıyor? Bunun yanında hayvancılıkta da çok büyük sıkıntım var. Giderleri karşılamıyorum. 2000 lira günlük harcamam var. 1000 lirayla süt döküyorum ve başladım hayvanlarımı satmaya. Büyük ölçüde mağduruz. Mağduriyetimizin giderilmesini bekleriz devletimizden yani.
Ben İsmail Başkaya. Ege bölgesinde çiftçilik yapıyorum. Biz de arkadaşlarım dediği gibi ben de mağdurum. Biz de pamukta çok şeyler konuşuluyor, çok şeyler yapılıyor. Biz de mesela borsadan mağduruz. Mesela pamuk fiyatları çok düşük. Çok şeyler oluyor. Mesela borsada pamuk her gün fiyat düşüyor. Düşmesinin sebebi
Çiftçi temsilcisi yok orada.
çiftçi temsilcisi yok. Bizim şeyimiz yok. Baş badrikliyoruz. Mesela sahiplenecek kişilerimiz yok.
Bence olmadı.
Peki arkadaşlar bu kaç dönüm tarla abi?
Ya şu görmüş olduğunuz tarla 75 dönüm.
Bekar olarak şöyle.
Bu 75 dönüm tarlanın bugüne kadar getirinceye kadar yaptığımız masrafın haddi hesabı yok. Çünkü tarım krediden faizle mazot, gübre kullanıyoruz. Özel bankalardan kredi kullanıyoruz. Çünkü devlet bankaları sınırlı ölçüde sübvansiyonlu kredi veriyor. O da çiftçiyi tam olarak tatmin etmiyor. Tatmin etmediği için tüm özel bankalara gidiyoruz. Özel bankaların faizleri de çok yüksek olduğu için bütün tarlalarımızın hepsi bankalara ipotekli. Sadece bu benim değil, çiftçinin %90'ının, gidin araştırın, hepsinin tarlası bankalara ipotekli, rehinli. Bu rehin karşılığında para alınıyor. Bu iş yapılmaya çalışılıyor. Sezon sonu geldiğinde ise, hasata girdiğimizde ise aldığımız mahsul bizim bankalara olan borcumuzu ödemiyor. Biz bu pamuğumuzu önceden, bundan 20 yıl öncesi topladığımızda gönlümüz rahat bir şekilde Tariş'e götürüyorduk. İstediğimiz zaman parasını alıyorduk. Tariş bizi sübvanse ediyordu. Gübremizi veriyordu, ilacımızı veriyordu, mazotumuzu veriyordu, tohumumuzu veriyordu, her şeyimizi veriyordu. Biz ürünümüzü rahat bir şekilde üretebiliyorduk. Sezon sonu geldiğinde ise şimdiki olduğu gibi özel bankalara değil, Tariş'e pamuğumuzu teslim ederek borcumuzu ödüyorduk. Şimdi biz pamuğumuzu sattığımızda borçlu olduğumuz için bu pamuğu hasat eder etmez tüccara götürüyoruz. Tüccar da şimdi pamuk kaç para? 13 lira, 14 lira. 13 liradan 14 liradan bizim pamuğumuzu kesiyor. Bizim borcumuz, derdimiz özel bankalara ödenemiyor. Oradan alıyoruz, oraya aktarıyoruz. Buradan alıyoruz, buraya aktarıyoruz.
Yani Türk çiftçisinin hali içler acısı, perişan, bitti yani. Türk tarımının altına dinamit koydular.
Bergama Alibeyli Mahalle Muhtarı Mehmet Karagöz.
Sayın Muhtarım, pamuk ektin mi?
Ektik.
Bir anlatır mısın pamukçunun sorunlarını?
Pamuk ektik ama pamuk bu sene mahvoldu. Neden mahvoldu? Geçen seneki fiyatla gübre fiyatları 50 liraydı. Bu sene 1500 lira. Geçen sene mazot 6 liraydı. Bu sene oldu 28 lira. Bu şartlarda pamuk çiftçisi çok perişan. Bildiğiniz gibi değil yani. Bir de şunu söyleyeyim. Çiftçi kökeni bakan olmadığı için bu iş bundan oluyor. Başka hiçbir şeyden olmuyor.
Peki sence nasıl düzelebilir?
Vallahi nasıl düzelebilir? Devlet el atması gerekiyor. Şimdi bir Türk çiftçisinin malı pahalı olunca hemen dışarıdan geliyor. Hayvan pahalı oluyor, dışarıdan geliyor. Süt pahalı oluyor, dışarıdan geliyor. Pamuk pahalı oluyor, dışarıdan geliyor. Hadi bari şimdi müdahale etsin bu pamuğu. Şimdi pamuk ucuz, hadi müdahale etsin. Ne yapacağız şimdi biz, ne ekeceğiz biz? Nasıl ödeyeceğiz borçları?
Yurt dışından 3 dolara pamuk ithal ediyorlar. Burada pamuk çiftçisinin pamuğunu 14 liraya alıyorlar. Yani hak mı, adalet mi bu?
İsmail, bir de ben şunu gündeme getireceğim. Mesela ÇSK çıkarken eskiden Haziran ayına kadar bir müddeti vardı. Ne ekeceğini çiftçi karar veriyordu. Şimdi Aralık'ta sonlandırıyorlar. Şubat'ta ne ekeceğini karar vereceksin. Yani Şubat ayında önünü görmediğin zaman ben tarlaya ne ekeceğimi nasıl bilebilirim ki yani? Bu kime hizmet edecek? Kim çıkardı bu projeyi? Şubat ayında daha bahar gelmeden seni ne ekeceğine yani yönlendiriyor. Bunu ekersen destek veririm diyor. Daha Şubat ayında hiçbir destekler meydana çıkmadan. Yani bir de onu anlayamadık biz, bu ÇSK'nın Aralık'ta son bulması ve Şubat'ta da çiftçinin ne ekeceğini devlete bildirmesi gerekiyor. Biz Şubat ayında da Mart, Nisan pamuk ekimine 5 ay var. Yani bu da çok endişe verici bir durum yani. Bunu da öğrenmek istiyoruz biz. Neye hizmet ediyorsa yani. Orada yandan da bir sıkıntı var yani. ÇSK'nın.
Bu tarla 75 dönüm. Bunun dönüm <clears throat> başına harcanan mazot, bu sene baharın 30 liraya biz mazot yaktık. Bu tarlaya hazırlanırken. Ondan sonra ekimi, tohumu, sulaması, ilacı, hazırlanması, gübresi, hasatı. Bunu hesapladığımızda dekar başına yaklaşık olarak 10.000 TL civarında bir masraf oluyor. 10.000 TL masraf oluyor. Fakat bu pamuk şu an hasada geldiğinde <clears throat> hasat ettiğimizde bu pamuk 10.000 lirayı toplamıyor dekarda. 10.000 lirayı toplamadığı için de bizim bu üründen tamamıyla zarar etmiş oluyoruz. Zarar ettiğimiz için de ne borcumuzu ödeyebiliyoruz, ne derdimizi ödeyebiliyoruz, ne de kendi geçimimizi sağlayabiliyoruz. Bu yüzden
Peki şimdi bu 70 dönüm tarladan yani dekar başına 10 lira diyorsun. O zaman 700 bin lira masraf mı var?
evet,
Peki buradan kaç ton pamuk çıkar?
yani buradan 50 ton pamuk çıksa en fazla 14-15 liraya yapsak şu anda kafa kafaya çıkıyor aldığımız. Fakat bizim masrafını ancak ödüyor. Bizim bankalara olan, tarım krediye olan
Kirası yok.
Emeğimiz yok, emeğimiz yok.
kirası yok. 5000 lirada buranın kirası var.
Emeğimiz yok.
Yani emekten ziyade şu an masrafını kurtaramıyoruz.
Masrafı kurtarmıyor.
Bir gün aldığımız öncesi yakıt fiyatıyla bir gün sonrası aldığımız yakıt fiyatı maalesef birbirini tutmuyor. Bir gün önce aldığımız gübre fiyatıyla bir gün sonrası gübre fiyatımız da tutmuyor. Yani aslında maliyetleri hesaplarken biz kabataslak maliyet hesabı yapıyoruz burada. Yani çünkü fiyatlar çok farklı farklı geliştiği için neyin tam hesabını tutturamıyoruz yani. Aslında maliyetlerimiz çok daha yüksek de bizim.
Yani şöyle diyorlar, hükümet çiftçiye destek veriyor, çiftçiyi destekliyor diyorlar. Şöyle, bunun aslında doğrusu şu: gübre mazot desteği altında verilen desteklemelerde verilen, örneğin ben aldığım mazot desteği benim traktörümün bir depo mazotunu karşılamıyor. Kamuoyunda algı şu, devlet çiftçiyi destekliyor, devlet çiftçinin her türlü ihtiyacını gideriyor. Böyle bir şey yok. Bunların hepsi göstermelik. Bizim durumumuz gerçekten perişan. Yani çiftçinin pamuk primi kaç yıldan beri 1 TL. Pamuk primi 1 TL. Normalde bugün pamuk priminin 5 TL olması lazım. 3 dolara yurt dışından ithal edilen pamuk Türkiye'de 14 lira. Geçen sene 27 liraydı, Haziran ayında 27 lira olan pamuk bugün 14 lira. Niye? Çünkü şu anda hasat zamanı. Hasatta pamuğunu götürüp mecbur teslim ediyorsun ve bu senin borcuna kesiliyor. Ya onun için Türk çiftçisine Allah rahmet eylesin diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Düzelmesi için çok büyük reformlar yapılması lazım. Yani onun altından daha büyük şeyler geçecek. Bu tarlalar opitikli olduğu için bankaların eline geçecek ve zenginlerin eline geçecek. Kırsal kesimde ki kişiler de maalesef yok olacak ve ırgat olarak onların yanında çalışacak. Görülen proje bu yani.
Ya burada bir tarla satılıyor. Bir çiftçi işini bozduğunda buradaki satılan tarlaları yine yan taraftaki çiftçi alamıyor artık. Büyük şirketler, holdingler, bilmem kimler geliyor buradan tarla alıyor. Çünkü çiftçinin kendi tarlasına alım gücü bitti.
Ya asfaltın kenarında. Şimdi makineyle hasat yapıyoruz. Bunun da zaten maliyetleri de yüksek. Arkadan işçi soktuğumuz zaman bir işçinin ücreti 250-300 lira. Bize bağlı geliyor. Çalışana az geliyor. Orada da büyük bir sıkıntı oluyor.
Yani bir yandan da milli ekonomiye de zarar. Döküleni toplayamıyoruz. Şu anda
Döküle niye topluyor? Pamuk ucuz olduğu için toplayamıyor.
ucuz olduğu için yani büyük
Kurtarmadığı için. İşçi masam kurtarmadığı için toplayamıyor.
Ya bakın şurada adam makinenin topladığının arkasını toplamaya çalışıyor.
tek kişi olarak
Elle.
Tek kişi kendisi.
akşama kadar. Evet.
Bu adam yaklaşık 10 günden beri makinenin arkasındaki pamuğu toplamaya çalışıyor. Çünkü niye? Pamuk işçi ücretleri yüksek, pamuk ucuz olduğu için adam buraya 10 günden beri tek başına gelip pamuğunu toplamaya çalışıyor. Topladığım kârdır diye düşünüyor. Çünkü adam istediğini elde edemedi. Beklediğini alamadı. Pamuğun fiyatı da düşük olduğu için kâr kârdır zihniyetiyle tek başına 10 günden bu yana pamuğunu toplamaya çalışıyor. Çünkü niye? İşçi getiremiyor. İşçi getirirse topladığı pamuğu kurtaramayacak. Kurtaramadığı için de kendisi mücadele ediyor. Bunu
Tekrar tekrar ikinci makine gelse bir sene mazot parasını kurtaramayacak.
mümkün değil.
Peki dönümüne kaç lira alıyorlar burada
Mümkün değil. 1000 TL alıyorlar.
1000 lira.
dönümüne?
Evet.
Toplama, makinenin toplama maliyeti sadece makine geliyor 1000 TL.
1000 TL.
Geçen sene bu,
Yani burası kaç lira o zaman alacak senden?
75 bin.
yani burası 75 dönüm, 75 bin lira buranın sadece hasadını Bu abimiz kendisinin pamuk toplama makinesi var.
Bin lira. Toplama ücreti. Makineci. Makinesi var.
Evet.
Ama o ne yaptı?
Yani kendisi de
Bu da mazot pahalı, o da buradan.
Biz de çok mağduruz.
geçen sene 250 liraydı. Geçen sene 250 liraydı toplaması.
Geçen sene 250 liraydı.
Bu geçen sene 250 liraya toplanıyordu fakat pamuk 25 liraya, 26 liraya satılıyordu. Bu sene 1000 TL'ye toplanıyor, 14 liraya satılıyor. Yani gel de çık bu işin içinden çıkabiliyorsan.
Geçen sene mazot bu sene, geçen sene mazot 6-7 liraydı. Bu sene 28 lira, 27 lira. Şimdi hadi gel çıkabilirsin.
Ya 30 liraya, 30 liraya iş yaptık, mazot aldık baharın yerleri hazırlarken.
Şimdiki ne diyorum ben?
Sezonda 30 liraydı.
Bu tarlanın çifti sürülüyor, hazırlanması oluyor, arası sürülüyor. Yani burada 6 ay boyunca yaktığımız mazotun haddi hesabı olmuyor.
Ciddi bir emek var.
İlaç da aynı şekilde bu pamuk bitkisine yetişirken durmadan zararlı madde gelmesin diye en az 6 kez ilaç atılıyor. İlaç da zaten hepsi yurt dışı menşeli firmalar. Kurt ilacıdır, kırmızı örümcektir, odur budur derken
Bir depo ilaç aşağı yukarı 4000 TL maliyeti bize.
yani bir depo dediğinde senin 10 dekar atıyor.
10 dekar, evet.
Ve bu su.
Bir de şunu dile getireyim. 207 nolu Göçbeyli Tarişimiz vardı bizim. 2000 ortaklı. Bu 3-5 sene içinde lav oldu. Şu durumda özel sektörün birine 3 seneliğine kiralandı. Bu 2000 ortaklı bizim pamuğumuzu alan birliğimizi de kaybettik biz. Yani o da çok endişe verici. Eskiden pamuğumuzu götürüyorduk. Mıntıka farkı veriyordu. Bize her türlü desteği sağlıyordu. Şu anda zengin bir iş adamı 3 seneliğine 207 nolu Göçbeyli Tarişini kiraladı. Kendi pamuklarını işliyor.
Biliyorsun pamuk deşirettin oğlanım işte oturduk yerden.
Neden deşeliyorsun bunları?
E deşirmesek onaksa kalırmış anaksa. Çok ah. Emek çektik, iyice masraf ettik ha. Ya. Masraf ettik. Yetmez ki masrafını ödeyemez. Hele ona bak bu. Buna. Avkı vuruvatı. Deşirmesen olmayacak oğlanım. Az gidelim diye gayretleniyoruz işte. Bacağım da tutulmaz, belim de tutulmaz. Meklene meklene böyle işte içinde. Ya pamuklar da baksa masraf çok oldu. Her şey pahalı.
Pamuk topluyorum, pamuk.
Pamuk neden? Makineyle toplatmadın mı sen burayı?
Bakın bıraktı, bıraktı.
Bıraktı.
Bıraktı ya. Ya ben buna çok masraf ettim, ben buna ettim. Masraf.
Ha, masraf ettim diyorsun, toparladın ha bunları tekrar.
Tabii tabii.
Kaç aydır toparlıyor, kaç gündür toparlıyorsun bunları?
15 gündür buradayım, 15 gündür.
15 günde ne kadar pamuk toparladın amcam?
300 kilo.
300 kilo. Şu anda Bergama'nın Göçbeyli mahallesindeyiz. Burada pamuk tarlalarına girdik. Pamuk üreticilerinin sorunlarını dinledik. Gerçekten pamuk üreticileri şu anda çok büyük dertleri var. Hatta girdiğimiz tarlada burayı makineyle biçilmiş. Biçilmiş ama yani yerde kalan pamukları vatandaş diyor ki ben toplamak zorundayım. Toplamazsam zaten ekim maliyetlerini kurtarmadı. Ben bu maliyetleri kurtarmak için toparladım diyor. Kendisine sorduk, dedi ki kaç gündür tarladasın? Ben dedi 15 gündür tarladayım. Toparladığım pamuk 300 kilo. Yani artık vatandaş ne yapacağını bilemiyor. Yani pamuğu toparlayayım, en azından maliyetlerimi kurtarıyorum diyor, demek istiyor. Yani geçen seneki aldığım mazotla bu seneki aldığım mazot bir değil. İlaç maliyetleri buna keza çok yüksek ama biz yine de kalan pamuğu toparlatalım diyor. Yani ki biz bu işin içinden çıkalım diye.
Burası benim yan taraftaki komşumun tarlası. Makinayla hasat edildikten sonra kendisi de işçi maliyetleri çok yüksek olduğundan dolayı işçi getiremiyor. 15 günden beri kendisi makinenin arkasında kalan pamuğunu toplamaya çalışıyor. Niye toplamaya çalışıyor? Çünkü yaptığı masrafın karşılığını alamadığı için en azından buradaki kalan pamuğu da biraz daha toparlayayım, aile bütçesine katkı olsun diye uğraşıyor, savaşıyor.
63.
63 yaşındasın. Ne yapıyorsun burada bugün?
Pamuk deşirmeye geldim işte, bunlar da zebil olmasın dedim hadi. Ben de gözümden ameliyat oldum. Gözlerime bunun şeyleri doldu, açılmaz. Bacaklar tutulmaz, bel tutulmaz. Meklene meklene hadi başlarını ediviren size feydam olsun azıcık diyeyim ben de işte. Meklene meklene başlarını edivereyim bunlara.
Günde kaç kilo pamuk toparlıyoruz?
Dede de edemeyecek. Bilmeyiz ki çekmedik ya işte eve koyduk da hepsini sonra verivereceğiz.
He, yani burayı makineyle toparlattınız mı siz daha önce?
He. Ya makineden toparlattık da işte gobaklıcı olmuş azıcık da kalmış. Yılda bunu biçili de gelemedi dede de işte ben de ameliyat bilem olurdum gözümden. Bu buraya gelemedik, bakamadık. Bu da açılmış, biz de kıyamadık. Masraf ettik dedim. Hadi dede azıcık azıcık edelim dedim.
Peki kurtardı mı senin masraflarını bu
Kurtarır mı? Kurtarmaz. Masrafımı kurtarır. Bir torba çimento 800 1 milyara. Mazot olmuş 26,5. Dün azıcık mazot koyduk 200 liralık. 7-8 kilocuk oldu işte. 8 kilo olmadı ya.
Anlat bakalım, mazot maliyetlerini anlat. Ne yaptınız siz?
Ne yaptık işte, bunu edelim diye kalkışıyoruz işte. Kendimiz edelim diye savaşıyoruz gayrı. Azıcık işte bunlarla olur mu ki dedik işte.
He.
İyicelerini alalım hadi dedik. Kimi yerlerinde çok kalmış şuna baksa.
Burayı yağmur yağmadan biter mi pamuk?
Bilmem ki bitecek mi bitmeyecek mi? Hem tersi işte öğlen oldu vuracağız ettik daha. 3 kişi.
Kolay gelsin. Allah emeğinizi yağlı etsin. Artık bu
Ya Allah ya öylesin. Allah kurtarsın çiftçiyi, insancıkları. İnsan içinde kalacak bu yıl. Pahalı her şey. Yövmeler böyle fırlıyor.
Ha, yövmeyeci getiremedin mi sen?
Getiremedik yövmeci pahalı. 150'miş işte Seyit'ine gidiyorlar insan.
He.
Ya.
Buraya yövmeci pahalı mı istedi?
Pahalı işte ya işte 250 verirsen gelecekler. Evvela 150 deyince 250 oldu gayrı pamukta öyle. Her şey aynı o da alacak.
Ya siz
İnsan da mecbur.
neden mecbur?
Mecbur pazardan bir şey alınacak diye bir kilo gök fasulyeyi 40 lira olmuş ya pazar gün. Alamayacak ha. Ya 40 milyon olmuş gök fasulye. Nohudun kilosu 50 milyon. Hadi al da ye bir kilo. Kalaba yerleri Allah açsın.
He.
Ya her şey pahalı dayı pahalı.
Pahalı.
Pahalı bir şey olacak değil.
Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne söyleyen işte böyle yapıp dururuz azıcık azıcık.
Azıcık azıcık yapıyorsun. Peki hükümetten, devletten beklentin ne? Söyle bakalım.
Beklentini ben bilmem işte ne verirse verecek gayrı hükümet.
Bir ilçenin, bir köyün pamuk ürettiği nereden anlaşılır dediğimizde yolların kenarlarına çok iyi bakmak gerekir. Yani neden öyle konuştuk? Bir memlekette pamuk üretiliyorsa pamuklar yolda giderken mutlak ve mutlak uçuyor. Uçan pamuklar bakın. Bakın eğer ki bugün ihtiyacımız olsa bu bir milli servet. Bakın milli servet tarlada kalan kadar pamuk yollarda da var. Yani eğer ki pamuk para etseydi, bakın pamuk para etse vatandaş bu pamuğu burada toparlar. Ama pamuk para etmiyor. Pamuk para etmediği için yoldaki bu pamuğu da almıyor. İnanın burada köye, yani Göçbeyli köyüne gidesiye kadar belki yolun sağında solunda 10 tonun üzerinde pamuk var. Bakın samimiyetimizle söylüyorum. 10 ton üzerinde pamuk var. Bunu da vatandaş toparlamıyor. Çünkü yövmiye masrafları çok yüksek. İşçilik yüksek. Onun için ellemiyorlar. Yani pamuk değerini yitirmiş durumda.